Sanki, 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 sanki. Sanki ölmeyeceklermiş gibi. Hepsi zor kafalardalar. Hep aynı kafa. Yozlaş, yozlaş, yozlaş. Yozlaş, yozlaş, yozlaş. Daha da fazla yozlaştır kendini. Yozlaştır, yozlaştır. Herhangi bir şeye karşı çık. Siktir et, siktir et. Siktir etmeyi bilmiyorsan öğretsinler. Sor kendine nasıl bir şeymiş. Basit. Siktir et. Çok basit. Yani bunu yapamamak da ayrı bir yeteneksizlik. Bu kadar yeteneksiz olmak da çok öte bir geri zekalılık olabilir. Yani his de his, duygu da duygu. Sikerim insanlığını, böyle insanlık mı olur? Her boka bir duygu besliyorsun. Ne gerek var bu kadar duygu beslemeye veya kafayı karıştırıp da yormaya? Sanki çorba amına koyayım. Kafayı karıştır karıştır yor yor daha fazla. Bu ne amına koyayım? Çorba mı lan beyin? Bu kadar yoracaksın. Sonra da diyeceksin ki çalış. Çalışmaz amına koyayım. Niye çalışsın? Neden çalışacak? Çok da umrunda beynin. Bir de çalışmak için uğraşacak mı? Cidden bunun için uğraşacak mı? Bunun için kendini mi yoracak? Kapatır kendini, bir anda uykuyu getirir, yarrağı yersin, yapamazsın. Bu kadar basit. Tak diye kapanırsın. Bir telefon gibi tak diye kapanırsın. Bataryan biter, bitirir bataryanı, sinyali keser. Basit iş. Çok da takmamak lazım. Biri kötü davranıyor, çok da sikimde. İyi davranıyor, çok da sikimde. Ortalama, çok da sikimde. Hep aynı yere çıkıyor. Çok da sikimde cümlesine. Yani pek farklı yerlere doğru götürmüyor seni. Hep aynı yerde, hep aynı, hep aynı yerde. Hep aynı olay yerinde sanki bu kafa ve çıkmıyor, çıkmıyor amına koyduğumun bu duruşundan. Durmuş, duruşta durmuş, durmuş. Duruyor kendi kendine istediği kadar, çünkü istediği bu kendisinin, yani beynin işte öyle. Konuşamıyorsan, kullanamıyorsan bilemem. O kadarını da ne yapalım yani. Sen varsa beynin, bir rahatsızlığın yoksa gene de konuşamıyorsan yuh sana demek lazım yani. Basit işler ama yapamıyorsun işte.